Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim, Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize, lütfen açar mısınız? Abi, bizim yeteri kadar rastımızı Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kaçaklığı başıyla yaptın. size yakışıyor mu? Peki, değilseniz de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen, yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evim evi boş ver. Siz benim bu, Türkiye'den bu ev, gibi kardeşim, bu, hayır. Bu, ev bu ev, kardeşim, hayır. Bu bunu yapar utanmadınız. Sıkılmadınız. Ev, bu ev nasıl bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak. <laughs> parça, Burada, parça Hadi yapalım. parçala bakayım. Hadi parça, bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım. Başta sen yap. Bana bak. Vurma. Vurulur mu? Ananın. Ananın. Sen, <laughs> sen. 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 Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Orospu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git